Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Ukrayna, TB2 SİHA'lar Donbas'ta düşman Pantsir S-1'leri tespit etti. Değerli izleyenler, Ukrayna'nın Türkiye'den satın aldığı Bayraktar TB2 SİHA'lar, Donbas'ta düşman Pantsir S-1, S-125 ve Tor uçaksavar füzesi mevzilerini tespit etti. Rus hava savunma sistemi Pantsir S-1'in korkulu rüyası olan Bayraktar TB2, bu defa Ukrayna-Rusya geriliminin arttığı Donbas'taydı. Ukrayna'nın bu bölgede ilk defa kullandığı TB2'lerin düşman Pantsir S-1, S-125 ve Tor uçaksavar füzesi mevzilerini tespit ettiği açıklandı. Clash Report'un Twitter hesabından paylaştığı bilgiye göre Ukrayna Savunma ve İstihbarat Komitesi Başkan Yardımcısı Yuri Misyagin, Donbas üzerinde ilk uçuşunu gerçekleştiren Bayraktar TB2 SİHA'lar, düşman Pantsir S-1, S-125 ve Tor uçaksavar füzesi mevzilerini tespit etti dedi. Bayraktar TB2'ler Suriye'de 2 adet, Libya'da 20'den fazla ve en son Karabağ'da çok sayıda Pantsir S-1 hava savunma sistemi imha etmişti.